Oyuncakçı, oyuncakçı.
Aa, ne oluyor burada?
Aa, merhaba anne.
Merhaba Aurora, ne yapıyorsun burada kızım?
Eski oyuncaklarımı satılığa çıkardım.
Oo, bir sürü bebeğini çıkarmışsın buraya. Bunların hepsi satılık mı?
Ama şu bebek, ama şu bebek bayağı pahalı.
Öyle mi? Arkadaşlar bakın bakalım Aurora bebeklerini satılığa çıkarmış. Bir sürü Barbie bebeği var burada, gördünüz mü? Hadi hep beraber bakalım.
Var bebekten sonra ben pensilimleri
Ne kadar satıyormuş? Aa, o bez bebeğin değil mi senin? Aurora mı? Prenses Aurora.
Bilmiyorum.
Evet, senden. <laughs> Arka...
İkizler.
Evet, tut bakalım yanına benziyor musunuz? Bakayım. Çok benziyorlar değil mi arkadaşlar? Şıp demiş burnundan düşmüş Aurora bebeğin. Evet, bakalım burada hangi bebeklerin varmış? Bir sürü Barbie bebeğin var burada senin. Oo, Elsa'lar, Anna'lar, Ariel, doktor bebekler.
Tukma yedim.
Oo, o ne?
Tukma yedim.
Harley Quinn gösterir misin? Dur bir gö- ben göstereyim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, Harley Quinn çok güzel. Ayakkabıları, şortu, ah tokmağı da varmış elinde. Harley Quinn'i kaç paraya satıyorsun Aurora?
Wow!
Aa, Joker de varmış arkadaşlar. Joker'i de var.
Anne versene.
Çok güzel.
Kol kola gir.
<laughs> O ikisini kaça satıyorsun, ben alabilirim. Ver bir fiyat bana. Hadi. Aile indirimi yap bana ama.
Harley Quinn e, iki lira.
iki lira. Kızım sen çok ucuza satıyorsun ya.
Sadece e, bazı sadece bazı nefret ettiklerimi ucuza satıyorum.
Ha, Harley Quinn'i sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Allah Allah. Tamam, onu iki liraya verdin. Şeyi, Joker'i kaç paraya veriyorsun?
otuz doksan bir lira.
otuz doksan bir lira. Yani otuz iki lira mı?
Bin bin.
Bir Oo, onu alamam ben. Tamam, Joker kalsın.
Joker kal.
Tamam, o zaman ben sadece Harley Quinn alayım. O iki liraymış.
Yalnız sopasını vermiyorum.
Arkadaşlar Harley Quinn'i sepetime koydum.
Anne sopasını vermeyeceğim çünkü sopasıyla daha pahalı oluyor.
İyi tamam, Harley Quinn'i tek aldım arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi saçları da çok güzel. Bunlar Aurora'nın oyuncak kutularındaydı. O yüzden şöyle oyuncak kutularını göstereyim size. Oh, bir sürü oyuncak kutuları var. Bunların içinde neler var kim bilir. İlerleyen videolarımızda göstereceğiz size.
Anne hadi sen ol şimdi diğer müşterilerim gelsin mi?
Diğer müşterilerin yok kızım. Benim tek müşteri benim. Aman tanrım, bu ne böyle? Kübi, kübiyi de mi satıyorsun Aurora? Ana arkadaşlar kübiyi de satıyor. Papağanı da mı satıyorsun?
Evet.
Neden satıyorsun? Kübiyi ben almak istiyorum. Kaç para istiyorsun kübi için?
Kübiyi pek sevmiyorum.
Evet.
Çok komik.
Bir saniye hemen.
Anneciğim e, dokunmak ister misin?
Evet lütfen, çok seviyorum ben Kübi'yi. Ay Kübiciğim sen ne kadar tatlısın.
Anne bu bayağı pahalı.
Barbie'leri de seviyorum. Ama Kübi'yi daha çok seviyorum.
Anne altı yüz T L.
altı yüz T L. E makul bir fiyat. Ben alıyorum Kübi'yi de. Arkadaşlar Kübi'yi de alayım mı? Evet. Aurora Kübi'yi de satacakmış.
Ha, ha, bir saniye.
Kübi çok güzel.
Bir dakika.
Arkadaşlar ben size göstereyim böyle. Ay güzel ayım benim. Minik ayım. Çok güzelsin sen. Ayakta da düzeliyor. Hı. Ne varmış orada? Harley Quinn'in üzerine basma lütfen. Onu aldım ben.
Buyurun.
Heh. Aa, evet. Kübi'nin emziği, biberonu. Böyle içiyor. Cıp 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 cıp.
Abi bir saniye. Ya ben sütten doydum ama.
<laughs>
Neyse hadi gel biraz bal ye.
Oo, ballı da varmış.
Baldan mı doydun?
altı yüz T L'ye aldım onu ben Aurora, tamam mı?
Ya saçların çok kirlenmiş, ne söylemiyorsun?
Aldım arkadaşım, tamam, altı yüz T L'ye aldım ben artık onu.
Anne bak hala bir özelliği daha var.
Neymiş o?
Ya saçını bozmuş. E, evinde, evinde tarağı yok mu? Yok.
Ha, evet. Oo, tarak çıktı arkadaşlar içinden.
Tarağı
Ben kesin aldım Kubi'yi. Tamam. Harley Quinn ve Kubi'yi aldım arkadaşlar. Sonra bakayım burada hangisi var? Çok güzel Barbie'leri var burada. Ben bu Esmer Barbie istiyorum.
hangisi istiyormuş?
Şunu, çekik gözlü olanı.
Bunun adı Wednesday.
Wednesday mi bu? Ben bunu da alacağım. Kaç para istiyorsun Aurora bu bebek için?
Ee, bu bayağı ucuz.
Kaç para?
Ee, dokuz lira.
dokuz T L. Tamam, onu da aldım. Ver bana. Arkadaşlar şu bebeğin güzelliğine baksanıza. Elbisesi, bluzu.
Wednesday onun adı.
Çok güzel. Tamam. Ekledim bunu da. Başka? Ah şu güzel. Ha bu neymiş bunun adı? Bu çok güzelmiş.
Harmony.
Harmony mi bu? Aa.
Aa yok. E, bu Enid.
Enid mi o? İyi, onu da alıyorum. Kaç para istiyorsun ona? Söyle bir fiyat.
E, bu da on lira.
on lira. Tamam, onu da aldım. Arkadaşlar ben karlı çıktım bu alışverişten, farkında mısınız? Çok ucuza çok güzel oyuncaklar aldım. Harika bunlar. Evet arkadaşlar. Siz de Aurora'nın oyuncak dükkanına gelmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorlar Aurora?
Anne. Bir saniye.
Onu da mı veriyorsun bana? Tamam, çok teşekkür ederim. Aurora. Arkadaşlar Joker'i de verdi bana. Herhalde üç tane alana bir tane bedava oldu. Hemen aldım onları.
Anne bunlar yıkıldı.
Eyvah, yıkıldı oyuncaklarımız. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Gelip istediğiniz oyuncakların kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.